Merhaba arkadaşlar, yeni bir seriye başlayacağız. Defterimden Ufkunuzu Açan Olimpik Matematik Problemleri diye. Şimdi şunu diyeyim, şu anda konu anlatımı gibi bir şeyler yapamayacağım AYT'ye hazırlandığım için ama bunu yapmam daha kısa vaktimi alacaktır. Bundan dolayı da arada bir böyle ufkumuzu açacak, matematikte bize estetik haz verecek, farklı şeyler görmemizi sağlayacak problemler çözmeyi amaçlıyorum bu seride. Ve bunu sadece olimpiyatçıların da izlemesini istemiyorum. Bunu matematiğe ilgisi olan veya da cidden matematikte bir şeyler görmek, matematiğin gerçek o tadına varmak isteyenlerin, o estetik hazzı almak isteyen herkesin bu seriyi izlemesini isterim arkadaşlar. Çünkü yani yapacağımız şeyler bizim herkesin şu anda hani bu kanalı izleyen herkesin matematik bilgisinin genelde yeteceği şeyler. Burada sadece matematik bilgisi konuşmuyor. Burada konuşan şey düşünme stili. Yani bir problemin yüzlerce çözümü olabilir. Ama her çözüm de estetik haz vermez arkadaşlar. Ben bu seride size estetik haz verdirtecek o çözümleri yapmaya çalışacağım. Defterimden çözdüğüm sorulardan derlediğim, olimpiyat kitaplarından çözdüğüm sorulardan derlediğim soruları sizin için çözmeyi planlıyorum arkadaşlar. Yani herkes izleyebilir bu seriyi ve evet, izlemenizi de isterim arkadaşlar. O halde artık başlayabiliriz. Başlıyoruz. Problem 1. Şimdi kamerayı da odaklayalım. Şöyle sorunun üstüne koyarsam tamam. Şimdi problem 1'de bana diyor ki A, B, C, D sayıları diyor 0 ile 1 arasında olacaktır. İken B çarpı 1 eksi A artı C çarpı 1 eksi B artı D çarpı 1 eksi C artı A çarpı 1 eksi D küçüktür 2 olduğunu ispatlayınız diye bir soru var karşımızda. Peki burada ufkumuzu açacak bir çözüm yapacağız tabii ki de. Kalemimizi alalım. Şimdi bir kere yaptığımız herhangi bir şey veya da gördüğümüz şeylerde bize arkadaşlar farklı şeyler düşündürtebilir. Mesela ben buradaki 2'yi gelip şuraya bölüm olarak atarsam şu şekilde yazabilirim. B çarpı 1 eksi A bölü 2 artı C çarpı 1 eksi B bölü 2 artı D çarpı 1 eksi C bölü 2 artı A çarpı 1 eksi D bölü 2 küçüktür 1.
Tekrardan eğer söylemediysem söyleyeyim. Bu soruların yüzlerce çözümü olabilir. Tamam mı? Yani biz sadece ufkumuzu açacak, farklı bir şeyler görmemizi sağlayacak çözümler yapacağız burada. Ve evet, şu anda karşımızda cebirsel bir ifade var. Ve burada baktığımız zaman burada bir yerde 1 eksi a varsa bir yerde a var. Bir yerde c varsa bir yerde 1 eksi c var. Yani hep 1'e tamamlıyor. Bu aynı ifade içeren terimleri topladığımız zaman b ile 1 eksi b'yi topladığımız zaman hep burada 1 sayısını elde ediyorum mesela. Veya da şuradaki yazıma baktığım zaman çarpmışım 2'ye bölmüşüm, çarpmışım 2'ye bölmüşüm. Bu bana belki de bir şeyler hatırlatabilir, bir şeyler anımsatabilir. Acaba ne? Mesela bu soruya şu şekilde bir geometrik ispat yapabiliriz. Arkadaşlar kenarı 1 olan bir kare çizeriz. Bu bir kare ve kenarı 1. Şimdi ben burada şu şekilde yapacağım. Şu çarpımları nasıl elde ederim arkadaşlar? Mesela ben buradan tabii neden kenarı 1 aldık? ABCD 0 ile 1 arasında. 0 ile 1 arasındaysa ben şu anda bu kenarın üstünde, bu kenar uzunluğu 1 olduğu için bunun üstünden seçeceğim noktalardan aslında kenarlar oluşturacağım. 0 ile 1 arasındaki uzunluklarda. Yani ben mesela şuradan ve şuradan bir nokta aldığım zaman mesela B çarpı 1 eksi A diyebilirim. Değil mi? Daha sonra burası A'dır. Çünkü bir kenarı 1 olan bir kare çizeceğimi söyledim. A ile 1 eksi D çarpıldığı için mesela ben şu şekilde 1 eksi D alabilirim burayı. Burası D olacaktır. D ile 1 eksi C çarpılacağı için burayı 1 eksi C alırım. 1 eksi C, C olur burası ve C ile de 1 eksi B. Görmüş olduğunuz gibi şu anda eğer ben bunları birleştirirsem burada 4 tane üçgen ve ortada da bir tane dörtgen oluştu. Peki burada 1 eksi B C bölü 2, bakın bunların alanları, yani bakın şunların alanları nasıl hesaplanır arkadaşlar? Bakın şu üçgenin alanını B 1 eksi A bölü 2 ile hesaplarsınız. Şu üçgenin alanını A 1 eksi D ile hesaplarsınız. Bölü 2 tabi. Çünkü üçgenlerde hesaplarken bu şekilde yapıyoruz. D çarpı 1 eksi C bölü 2 yaparsınız bu üçgenin alanını hesaplamak için. Bu üçgenin alanını hesaplamak için C çarpı 1 eksi B bölü 2 yaparsınız. Peki bu kenarı Bir birim olan bir kare. O halde bir kere şunu görebiliyor musunuz? Şunların alanları toplamını yazdım. Ve bu alanlar toplamı karenin alanından küçük olmak zorunda. Çünkü burada bakın fazladan bir alanımız daha var. Yani şu 4 alanı topladığım zaman birden küçük olacakmış. Burada baktığınız üzere evet bu ifadeye ulaştık. Yani bize şuradaki verdiği ifadeyi geometrik bir şekilde arkadaşlar ispatlamış olduk. Yani çok güzel bir çözüm olduğunu düşünüyorum bunun arkadaşlar. Devamını istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.